Evet arkadaşlar, yepyeni videomuzdan herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda herkesi düşündüren, herkesin bulmaya çalıştığı Telegram hesabımızı kalıcı olarak nasıl sileriz? Bu konuyu ele alıyoruz. Bugün hep beraber Telegram hesabımızı silmeyi öğreniyoruz. İnternet tarayıcımızı açıp videonun açıklamasında verdiğim linki girerek uygulamayı açıyoruz. Hesabımızı Telegram uygulamasını kullanarak silemeyiz. Telegram telefon numarasının önünde bir ülke kodu bulunmasını istiyor. Türkiye için artı doksan gibi uluslararası telefon numaramızı yazıyoruz. Numaramızı yazdıktan sonra ileri tuşuna basıyoruz. Telegram bize bir doğrulama kodu gönderiyor. Kodu mesaj kutusundaki kodu yaz denen yere yazıyoruz. Ondan sonra oturum açıyoruz. Hesabı devre dışı bırak butonuna dokunup bir doğrulama sayfası açıyoruz. Hesap silinince Telegram mesajları ve kişiler tamamen siliniyor. Sonra bitti tuşuna dokunup neden ayrılıyorsun boşluğuna bir sebep yazabiliriz. Telegram hesabımızı sildik. Telegram uygulamasını telefondan veya tabletten silmek için uygulama çekmecesindeki simgeyi basılı tutun. Kaldıra sürekli ve doğrulamak için tamama dokunun. İşte bu kadar.